Girdim. En büyük şeytanlar buradaymış. Şimdi bak hafız buradasınız ya. Şu an en büyük, en pazarlamacı, en böyle üstad denilen şeytanlar sizinle beraber. Ya ne alakası var hocam diyorlar. Rabbim nasip etti gençler. 2007 yılında hacca gittik. Cidde havaalanında indik, otobüse bindik, Mekke'ye doğru gidiyoruz. Mekke'ye yaklaşınca bizim hoca dedi ki, hacılar dedi, Allah nasip ederse birazdan dedi Kabe'ye geleceğiz. Aman dikkat edin dedi, bütün büyük şeytanlar Kabe'de sizi bekliyor. Ben de dedim ya hocam biz şeytanları Türkiye'de bıraktık. Ne işi var Kabe'de şeytan? Yok hocam dedi, en büyükleri orada dedi. Niye dedim? Hocam dedi, Kabe'de yapılan ibadete, güzelliğe Allah bire 100.000 kat sevap veriyor. Yani burada 1 lira sadaka verdin, Kabe'de 1 lira sadaka verdiğinde Allah 100.000 lira sadaka vermiş gibi sevap veriyor. Doğru değil mi hocam? Bir rekat namaz 100.000 kat. E dedim desene hocam biz burada malı götüreceğiz yani. Ama dedi günaha da bire 100.000 var. Onun için dedi o sevapları almayasınız diye en iyi şeytanlar sizi yollar. Ya dedim hocam Allah buraları nasip etmiş. Kim dedim şeytana uyar? Sonra fark ettim ki otelimiz Kabe'ye çok yakındı. Diyelim namaz saati geliyor, iniyoruz lobiye, bakıyorum 20-30 tane abi. Abiler hadi namaz saati yaklaşıyor, gidelim Kabe'ye namaza. Hocam biz burada cemaat yapacağız. Lan Kabe 100 metre, 200 metre hadi gel. Şeytan bırakmıyor. Onun için şu an şeytan okula giden, alışveriş merkezinde gezinen, bilgisayarın başına oturmuş, elinde cep telefonu olan bir gençle niye uğraşsın ki? Zaten yoldan çıkartmış. Ama sizler gibi bu yaşlarda Kur'an'ı ezberlemeye, Allah'ın kelamına aday, ezberlemeye aday olmuş gençle uğraşır. Gelir. Şişt, bak ne yapıyorsun? Bak buranın yemekleri de iyidir. Bak bu hocalar da gıcık. Bak sen zaten şöyle de olmaz, böyle de olmaz, senden bir cacık da olmaz, yapamazsın der. Sizi o hedeflerden alıkoymaya çalışır. Sakın ona müsaade etmeyin gençler. Sakın taviz vermeyin. Allah'ın izniyle yolunuzda yürümeye devam edin. Benim 5 tane çocuğum var. Allah hayırlı ömürler versin. En büyük hayalim çocuklardan en azından bir tanesinin hafız olması. Kızlar mırın kırın etti. Baktım bir cacık olacağı yok onlardan. Büyük oğlan ya baba benim ezberim iyiydi. Dua edin. Sizin yaşınızda işte efendim 3. sınıf ilkokul 3'e giden oğlan var. O şimdi yapıyor hem okul hem hafızlık. Ya bakıyorum aa büyüğüne dedim gel kızım bak hafızlık. Baba dedi annem nasıl olsa hafız oluyor dedi. Nasıl olsa hafız olan da dedi. Kaç kişiye şefaat ediyor? 70 kişi. 40, 70 rivayetler. Dedik nasıl olsa biz de gireriz o. <laughs> Dedim ya.
Uyanık, senin de çoluğun çocuğun olacak falan. Efendim dua edin. Bizim küçük oğlan Selim Bey de hafızlık yapmaya çalışıyor. Allah size bu dünyada verebileceği en güzel makamı, mevkiyi vermiş. Bunu sakın ihmal etmeyin. Ama dediğim gibi hem etrafınızdaki insanlar, hem başkaları, bazen akrabalarınız, bazen efendim başkaları sizi bu hedeflerden, ideallerden alıkoymaya çalışacak. Buna kesinlikle müsaade etmeyeceksiniz. Bir diğer şey, arkadaşlığınızı, birbirinizle olan hukukunuzu, muhabbetinizi sağlam tutacaksınız.
Biraz öğrenciler de bastır hepsini. Bu biraz bize lazım olursa.
Olur da arkadaşlarınızdan bir tanesi böyle canı sıkılır, morali bozulur, efendim yoldan çıkmaya, ben bu işi başaramıyorum dediğinde etrafını saracaksınız, yakasını yapacaksınız. Bana bak Ahmet, aklını başına al, senden aslan gibi hafız olur, pes etmek yok, bu yola beraber çıktık, bu yolda beraber devam edeceğiz diye de birbirinizi motive edeceksiniz. Birbirinize destek olacaksınız ve ezberle ilgili de size tavsiyem, zihninizi asla kirletmeyeceksiniz. Telefon yok, tablet yok, o tabletlerde videolar falan izlemek yok. Zihin berrak olsun. Dinleyebilirsiniz. Bak, kulak çok önemli. İşitme önemli. Kur'an'da bir ayet hariç bütün ayetlerde kulak gözden önce gelir. Siz hiçbir şey bilmez iken sizi annenizin karnından çıkartıp size kulak ve göz veren biz değil miyiz? Semi'na ve ata'na, işittik ya Rabbi ve iman ettik. Büyükler der ki ağaç kökünden, insanoğlu kulağından beslenir. Kulak önemli. Onun için kulağınızı kirletmeyin. Kirli şeylerle değil, güzel güzel ezberlerinizi yapın, dinleyin. Onun size ne kadar büyük artılar kazandıracağını zaten sizler de görmüş olursunuz. Bak, bir örnek, farklı bir örnek olsun, böyle biraz bir motive edici bir şey olsun. Bir öğrenci, Boğaziçi Üniversitesi'nde okuyan bir öğrenci Nijer'e gitti. Hocam diyor, elimde su şişesi, sağa solu gözlemliyorum. Baktım bir 60 yaşında Nijerli geldi, elinden su şişesini kaptı, biraz ileriye gitti. Biliyorsunuz orada içecek su yok. Sizlerin gönderdiği paralarla su kuyuları açılıyor. Abi dedi, cebinden bir mendil çıkardı, pet şişeyi açtı, birkaç damla damlattı, dudaklarına sürdü, şişeyi tekrar kapattı, getirdi bana verdi. Şu bardak suları var kapalı. O bardak sulardan her aileye ancak bir bardak su verebiliyoruz dedi. Bir aile o bir bardak suyu 3 gün içiyor dedi. Anlamadım dedim. Pardon abi dedi. Evin reisi toplu iğneyle deliyor, çocukların ağzına damlatıyor dedi. Bir göz doktoru arkadaşım katarak ameliyatına gittik diyor. Günler öncesinden binlercesi gelmiş, aylardır sıraya girmişler, sıra bekliyorlar. Kendilerine gelsin, gözleri açılsın. Birini oturttum koltuğa diyor, önlüğü bağladım, narkozu verdim, ameliyat edeceğim. Ezan okundu, ayağa kalktı.
Nereye gidiyorsun dedim. Namaza dedi diyor. Ya narkoz, başlatma narkozundan dedi. Allah beni namaza çağırıyor, ben namaza gidiyorum dedi. Hocam dedi namaza gitmesine gitsin de dedi. Namazdan çıktıktan sonra tekrar sıraya girmesi, belki de aylarca sıra beklemesi, belki de bir daha gözlerinin açılmaması demek namaza gitmek. Ben dedi Türkiye'den giderken kendimi namaz kılan bir Müslüman zannediyordum. Orada yiyecek bir lokma ekmek bulamayan Nijerlerin namaza olan bağlılıklarını görünce ben dedi kendi kıldığım namazdan utandım dedi. 6-7 yıl önce Somali'de olaylar olmuştu. Yine bir yardım kuruluşumuz orada bir merkez kurdu. Arkadaşım diyor ki başkan yardımcısı, bir baba 400 kilometre öteden kamp merkezine gelirken yolda 4 çocuğunu elleriyle toprağa indirdi. Toprağa verdi. Üstü başı perişan kamp merkezine geldi. Ne istiyorsun söyle verelim dedik. Bana bir Kur'an verin, hafızlığım yarım, hafızlığımı tamamlamak istiyorum dedi diyor. Somali halkının %90'ı hafız, okuyacak Kur'an bulamıyorlar hocam. Taşlara yazıyorlar, tabletlere yazıyorlar, duvarlara yazıyorlar, ezberlemeye çalışıyor. Bugün bizim gençlerimiz doğru düzgün bırak tecvidli, mahreçli, ya yüzüne Kur'an okumayı beceremiyorlar. İmam Hatiplere gidiyorum, lise son sınıfa gelmiş, ya daha doğru düzgün yüzüne Kur'an okumayı beceremiyor ya. Ne oluyor gençler bize ya? Dünya sizi bekliyor. Dünya sizi bekliyor. Bak dünya sizi bekliyor. Haçta Avusturyalı bir profesörle tanıştım. Benim Türkiye'den geldiğimi öğrenince ben dedi sizi sevmiyorum dedi. İçimden dedim tabii sevmezsin. Dedelerim Viyana'ya kadar gelip anamızı ağlattı. Dedi ki senin dedelerin dedi geldiler bütün Balkanları aldılar. Kuşattılar Viyana'yı. Ama dedi senin dedelerine kızıyorum. Senin dedelerin bütün Balkanlara tarihini, kültürünü, medeniyetini getirdi. Biz Avusturyalıları adam yerine koyup bize medeniyetinizi getirmediniz. Ulan manyak mı bu adam dedi. Doğru söylüyor. Osmanlı Avrupa'dan 500 yıl önce Balkanlara su götürmüştür. Su medeniyettir gençler. Su medeniyet, medeniyet. Ama biz bugün kendi değerlerimizin maalesef farkında değiliz. Onun için dünya sizi bekliyor. Kendimizi çok yetiştireceğiz. Hafızlığımızı tamamlayacağız. Kur'an'a hakim olacağız. Arapçamızı güzelce öğreneceğiz. İyi bir alim, ilim adamı olacağız. Ha üniversiteye gideceğiz. Boğaziçi'ne gidin, ODTÜ'ye gidin, Bilkent'e gidin, İTÜ'ye gidin, doktor olun, avukat olun, mühendis olun. Ama her şeyden önce Allah'ın rızasını kazanma yolunda mücadele eden bir genç olun. Bugün bizim seküler bir toplum haline getirilmemizin sebebi bu. Herkes dünyalık peşinde. Anne baba, Allah razı olsun sizin anne ve babalarınızdan. Herkes onun peşinde. Oğlum doktor olsun, hukuk okusun, bilmem tıp okusun, şuraya okusun, buraya okusun. Niye? Geleceği garanti altında olsun. Lan nasıl olacak? Rızkı veren Allah. Rızkımız belli mi? Biz yaratılmadan belirlenmiş mi? Ya insanlar Allah'a iman noktasında problem var gençler ya.
Ben kendi çocuklarıma da diyorum. Birinci göreviniz Allah'a iyi kul olmak. İkinci göreviniz Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iyi bir ümmet olmak. Üçüncü göreviniz anne ve babanıza hayırlı bir evlat olmak. Dördüncü göreviniz yarın evlendiğinizde iyi bir eş olmak. Beşinci göreviniz çocuklarınıza hayırlı bir anne ve baba olmak. Altıncı göreviniz ne halt oluyorsanız olun. Doktor mu, avukat mı, mühendis mi? Beni ilgilendirmiyor. Ama önce Allah'a iyi bir kul. Allah'a iyi bir kul olamadıktan sonra dünya birincisi olsan ne olur? Dünyanın en zengin insanı olsan ne olur? Bir anlam ifade etmiyor. Allah seni sevmedikten sonra ne yapalım? Ne kadar şanslısınız. Allah'ın sevdiği kullarısınız. Allah sizi Kur'an'la meşgul ediyor. Ya bu herkese nasip olmaz. Bu herkese nasip olmaz. Lütfen, lütfen, lütfen gençler hiç umutsuzluğa kapılmayın. Hiç karamsarlığa kapılmayın. Hafızlığını yapan bir gencin okul hayatında da başarılı olmaması için hiçbir neden yok. Benim bir sürü hafız doktor arkadaşım var. Şu an Türkiye'nin en önemli şirketlerinde, mühendisliklerinde efendim hafızlığını yapan arkadaşlarım var. Avukat, hukukçu olan hafız arkadaşlarım var. Hatta tam tersi diyorlar, hocam diyorlar biz hafızlığımızı yaptığımız için okumalar, matematik, fizik, kimya, tarih, coğrafya bize çocuk oyuncağı gibi geliyor. Tamam. Anlaştık. Geçmiş olsun. Ne oldu kola? Damdan düştü. Allah iyiliğini versin. Her sene Türkiye'de 67 kişi damdan düşüp gidiyor bir tarafa. Dam tehlikeli. Dikkat et. İyi ama değil mi? Kaçta gidiyoruz hafızlıkta? Yasin. Sen? 2. 2. Hucurat. Yasin. Süper ya. Tamam. Allah yolunuzu açık etsin. Rabbim bahtınızı açık etsin. Birbirimize çok dua edin. Birbirimize dua edelim. Tekrar söylüyorum. Ümmetin mazlumları sizi bekliyor. Onun için hiç vazgeçmeyeceğiz. Gecemizi gündüzümüze katacağız. Gözyaşları dökeceğiz. Pes etmeyeceğiz. Hayallerimizin ve ideallerimizin peşinde koşacağız. Allah'ın rızasını kazanmanın gayreti içerisinde olacağız. Mazlumların gözyaşını sileceğiz. Mazlumlara yardım elimizi uzatacağız ki Rabbim de kıyamette bizi af ve mağfiret etsin diye inşallah rahat bir zamanda geldiğimizde şöyle bir saat, 2 saat Allah ne verdi konuşuruz diyorum. Biz de dualarınızı unutmayın. Allah'a emanet.